Herkese tekrardan merhaba. Yine Dilara ile birlikteyim. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer yoga challenge yapacağız. Zaten Dilara uzun zamandır yoga yapıyor. Ne kadardır yapıyordun sen yogayı?
Evet. Yani 1,5 senedir yoga yapıyorum düzenli.
Evet. Hem onun bildiği hem de benim böyle internetten bulduğum yoga hareketleri var. Ben sana daha hiç o yoga hareketlerini göstermedim. Belki birkaçını göstermişimdir.
Evet. Evet.
Ama %90'ını göstermedim. O zaman ilk hareketle başlayalım. Hareketi yapacağız. Ben hareketleri buraya ya da buraya bir yere koyarım zaten.
Evet.
Şimdi sen hangisi o?
Ben bu olayım.
Tamam, ben de buradaki olayım. Şimdi ben senin önüne geçeceğim.
Ben böyle yapayım bir.
Aynen. Ben kalçama koyunca <laughs> kayıyor mu?
Aa, hayır. Bu hiç iyi değil. Bu kayıyor. Bunu çekeyim. <laughs>
<laughs> Rahatlığımız.
Hadi. Bu zaten benim yaptığım bir yoga figürü zaten. <laughs> Almancası Herabschauender Hund da.
Oldu.
Aa, yanlış yaptım. Popoma gelmeyeceksin. Ah.
Hayır.
Kafama olmayacak mısın kız?
Hayır böyle.
Göster. <laughs>
<laughs>
Göster.
Hayır böyle.
Ha, iyi yapmışız ha.
Böyle.
Yapmışız, tamam.
Oldu mu? Bence oldu.
Oldu.
<laughs>
Oldu. Diğer poza geçelim.
Ay şimdi <laughs> bunu
Hadi bunu. <laughs> Sen beni tutabilecek misin öyle? Hadi bir yapmaya çalışalım.
bilmiyorum.
Güçlü müsün?
Sen daha mı güçlüsün acaba, bilemedim ki.
Bilemedim. Tamam, ilk sen bir gel sonra.
Tamam. Olmadı. Sen yaparsın beni. Sen biraz daha ayaklarını kaldırma.
Allah!
<laughs> Olacak mı bu?
Korkuyorum.
Hayır. Ha, ben buradan tutacağım. Sen buradan tutacaksın beni. Kaldır biraz bacağını. Tut şuradan. Şuradan tut. Heh.
Hatice, seni böyle tutmak kolay değil.
Kaldır.
Allah kafama. Ay, ay, hayır. Diğer türlü yapalım bir.
Sen mi?
Evet, dur, yardım et kalkayım.
Hadi. Kal. Aa, tokom bir dakika. Şurandan tutacağım.
Kaldır kaldır. Hadi kaldır. Kaldır. Kaldır.
Niye kaldırmıyorsun?
O kalkmıyor. Kalkmıyor. Abi.
Dur
Bu kolay görünüyordu.
ben kaldırırım, gel sen. Benim yaptığım gibi bir yat ilk.
Nasıl?
Ben yattım ya bacaklarımın üstüne.
Böyle mi?
Aynen, ama tutarak yat. Tut ellerini oradan. Hayır.
Aşağıya mı tutayım yani?
Buradan tutun.
Ha, tamam.
Öne eğil bunun üstüne. Yat yat yat. Aynen. <laughs> Tam yapamıyoruz.
Dur, olacak ya.
Hayır hayır Hatice.
Sen kaldıramıyorsun. Sen şöyle tutamıyor musun?
Hayır.
Bacaklarını sık.
Ya sıksam bile bunu nasıl kaldıracağım? Abi çok ağır. Hayır boş ver, geçiyoruz.
Çok da öyle. Bu.
Geç. Ah saçım.
Oh. <laughs>
Ah. Ah.
Sorry. Bu olmadı.
Olmadı.
Şimdi tamam, ben oturayım.
Sen otur böyle bir.
Koy şuraya sen yine de. Ayakları. <laughs> Tavaf etme.
Dur, ilk önce şurana koyayım.
Oh! Ayağım acıyor. Sevgin çok sert, ayağım acıyor.
Ne oldu?
Ayağım acıyor. Abi yastık falan koyacağız, bekle.
Ama yaptık.
Ah, yaptık da.
Yaptık bayağı.
Ay yaptık ama bacağım çok acıdı. Tamam, böyle rahatım. Bir dakika, boyumuz uymuyor ki. Sen çok uzunsun.
Dur, dur.
Allah aşkına sen yapsana.
Tamam. Ay, ay, ay.
Boyumuz uymuyor ki abi, bu ne? Bunların hepsi çok kolay görünüyordu. Niye böyle oldu?
Ay, hadi.
Of. Tamam.
Niye yattım ben peki?
<laughs> Rahatlık. Hepsi yatınca.
Oha!
Ay.
Dur, koy.
<laughs> Neredesin?
Oh! <laughs> Dur, dur.
Ayağımı ne yapacağım?
Dur, dur.
Uzatıyor muyum?
Hayır, oha! Dur. Çok ağır.
Uzatmadım mı?
Abi, karın kaslarım gitti.
Tamam, uzatacaktım.
Yapamıyorum Hatice, karın kaslarım. Ah.
Oluyordu. Çok az kalmıştı.
Hatice hiç de olmuyordu. Alakası bile yoktu.
Aa, hayır bak oluyordu.
Ah ya! Ah saçım! Ah!
Pardon.
Bunu geçiyoruz.
Abi bu ne?
Abi saçım. Aha şunu yapalım.
Bu da olmadı.
Şu kolay, gel.
Ha, aynen bu kolay bence de.
Ha, çok kolay bak. Geç karşıma.
Ya kolaydı bu.
İlk bir elimizi mi tutsak?
Aynen.
Şöyle. Aa, bu güzel oldu.
Oldu.
<laughs> Bir daha yapalım bunu.
Yer kayıyor.
Bu güzeldi.
Aynen, bu güzel.
Rahat.
Bak biraz geri.
Kafamızı da böyle arkaya yapacağız.
Aynen.
Şöyle.
Oldu mu?
Oldu. Bence de. Düz yap bacaklarını. Tamam. Bu güzel.
Nice oldu. Şimdi
Şimdi diğer. Hangisini yapmak istersin?
hiç fark etmez.
Ben bunu yapayım.
Tamam. Şimdi önce ben kalkacağım. Git elini. 1, 2, 3. Bırakma.
Dur eli.
Bence tamam.
Güzel oldu.
Aynen. Nice.
Nice.
Çak. Yes, bu da bitti.
Bu kolay ya.
Bu kolay bence de.
Bu ne? Bu ne şimdi?
Dur, hayır.
<laughs>
<laughs> Bu neydi? Kalk.
Hadi kalkalım beraber.
1, 2, 3.
Şöyle kalkalım. Kalk kalk kalk.
Ben
Kalk. <laughs> Kalksana.
kalkamıyorum. Dur.
Evet, kalk kalk. Kalk. Neden kalkıyorsun?
Kalkamıyorum ki.
Kalk.
Bacaklarım çok acıyor. Yük taşıyamıyorum. Abi bu ne ya? Dur bu kolay ya saçma ama bunu yaparız artık.
Hadi bir daha.
Tamam şimdi sen geçir, ben normal tutacağım.
Tamam, bu işte.
Bu. Bitti. Tamam, bence bu da oldu.
Tamam, bunu yaptık. Kolay.
Aynen.
Bu ne?
Bu sen o. Sen eğilirsin bence böyle.
Tamam. Elini mi tutacaksın? Bacağını mı tutacaksın?
Ha, bacağını.
Getir bacağını.
Ama <laughs> popomuz değmeyecek. Ben biraz uzakta durayım. Benim bacaklarım birleşik olacak.
O kadar da esnek değilim ben. Gel biraz daha bacak.
Bence bu olmadı.
Çok iyi. Bu ne?
Neyse.
Hiç olmadı.
Sen tutmaya çalış bacaklarımı.
Ben hiç esnek değilim ki o kadar.
Tut tut tut. Ha, aferin.
<laughs> Bana yaslamayacak ki. Abi bu ne?
<laughs> Bence çok iyi.
Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı.
Tamam. Tamam neyse.
Ay, abi bu ne?
Ay.
Çok zor seçmişim. Ha, bunu yaparız artık.
Oha o ne? O ne kız? Hı, bu kolay. Hadi.
Birimizin sağ, birimizin sol. Senin diğer ayağın, benim bu ayağım. Çapraz ayaklarımız birbirine değecek.
Böyle mi?
Heh, aynen. 1, 2, 3. Oldu mu ki?
<laughs> Oldu.
Biraz daha mı uzaktan şey yapacağız?
Yok. Oldu bence.
Tamam, bu da oldu. Ay saçım deli gibi oldu. Ah.
Daha ne var?
Şimdi bu. Bu ben olabilirim istiyorsan.
Tamam.
Şimdi nasıl yapacağız? Benim <coughs> sağ ayağımı kaldıracağım. Aynen. Hayır. Ha? Oha, o kadar değil be.
Gel. Allah!
Dur. Dur, olacak.
Yapamıyorum bunu.
Niye?
Çok yoruldum.
Tamam, sen ayağını kaldır.
Tamam. Ay. Oldu. Ay.
Oldu.
Yeter.
Uy.
Ay. Vallahi yoruldum.
Bu.
Bunu ben yapmam.
Tamam, ben ters dönmeye çalışayım.
Tamam. Dön bakalım.
Ama önce sen beni düz tutman gerekiyor, sonra arkanı dön.
Tamam.
Yani önce tut benim ayaklarımdan.
Tamam kalk. Oha.
Tut tut.
Oha.
Tut tut tut.
Hatice.
Tut.
<laughs> Ya hayır bak olmaz. Onu sen kendin yapacaksın.
Olur. Hayır, sen tut.
Bak sen böyle yapman gerekiyor. Böyle.
Tamam, sen tutabilecek misin?
Kaldıracaksın. Sonra ben tutacağım yukarıdan.
Tamam hadi tut.
Yap.
Ama önce önden tut da sonra dön.
Tamam önden tutacağım hadi.
<laughs> Abi tutsana.
Abi. Biraz yukarıya yap.
Tut ama.
Hep tutacak bir şey yok. <laughs> Hadi.
Bacağım var, tutacak bir şey.
Heh, aferin. Heh, dur.
Böyle mi?
Aynen dur. Ben ne yapıyordum?
Vallahi. <laughs>
<laughs> Yok.
Ya olacaktı.
Hayır, bunu yapmayalım.
Hayır, sen yavaş dönsen olacaktı bu.
Tamam, hadi bir daha.
Hadi. Bu olacak, ben inanıyorum. Bacağımı sadece tamam dizimin dış yapacağım. Bak sen yavaş dön. Tamam mı?
Tamam hadi.
Tamam. Şimdi yavaş yavaş arkanı dön.
Sen bir... <laughs> Abi çok tehlikeli bu yukarıda.
Hayır ya, bir şey olmaz.
Hayır hayır hayır.
Ya bir şey olmaz.
Hayır.
Korkma.
Korkuyorum ben.
Ya o olmadı bu da.
Şunu yapalım.
Şunu yapalım.
Hadi.
Bu ne güre, yağlı güreş sanki.
Hadi.
Sağ sol bacak. 1, 2, 3.
<laughs> Benim bir elimizi tutarak yapalım.
10. Ya kondisyon mu olmuyor?
Hayır, kondisyon değil, sen beni aşağı çektin.
Ama aynı bacak. Dur, dur.
Tamam oldu.
<laughs> Ya bu niye olmuyor?
Yeter. Yeter.
Nasıl yeter?
Yeter artık.
Ay. Ama olacak.
Yoruldum.
Ne yorulması be?
Vallahi yoruldum.
Kızım sen yogacı değil misin? Ha, bunu yaparız.
Bunları mı yapıyoruz? Bu yaptığımız acro yoga.
Olsun.
Akrobatik yoga.
Bu ne?
Kalp olmadı vallahi.
Kalp görünmüyor ki.
Aç bacağını da. Ne yapıyorsun? Tamam yeter. Ay.
Ya bu nasıl bir video?
Ay. Gel uçağı yapalım.
Uçak.
Çocukken yapıyorduk ya.
Ha. Nasıl yapacağız?
Dümdüz duracaksın bak.
Elini tutmayacağım mı?
Tutacağım ilk. Hayır bak, dümdüz değilsin. Üst gövden yukarıya. Dümdüz. Bak bir daha nefes al ver. Bacağını yanlış koydun, gel. Dümdüz olmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Sıkılaştır vücudunu. Dümdüz. Tamam, tutuyorum seni. Niye güvenmiyorsun?
Nereden tutuyor?
Buradan
Ha, tamam.
bacaklarını beraber yap. <laughs> Hatice ya. Ya Allah, ne yapıyorsun? Ya tutuyorum seni.
Ya ama öyle olmuyor. Ben yapayım. Ama ben seni taşıyabileceğim mi acaba?
Bak tutuyorum seni. Dümdüz olman gerekiyor.
Biliyorum da.
Tamam koy.
Yine boy farkından ötürü olacak mı acaba?
Olur tabii, neden olmasın? Bacağını yanlış yere koydun. O yüzden bacaklarını şöyle.
Tamam sen ayarla.
Hayır. Dışa doğru. Ha.
Ha.
Hatice.
Ya biz bu kadar beceriksiz olabilir miyiz?
Yetti. Yetti.
Biz bu kadar yaptık.
Evet, başka yapamadık.
<laughs> Çoğu olmadı <laughs> zaten.
Evet, maalesef.
Niye olmadı artık bilmiyorum. Ya biz beceriksiziz ya hareketler zor. Sence sen anlarsın.
Ya bunun hareketle, beceriksizlikle alakası yok. Bu acro yoga olduğu için daha çok balans, kendi vücuduna hakim olman, dümdüz olabilmen, nefes alıp verebilmen, güvenebilmen.
Kondisyon. Ha.
Bunlar çok zor işler.
Şu an kendime hiç güvenmiyorum sanırım.
Evet.
<laughs> O yüzden.
Neyse, yapmaya çalıştık.
Aynen. Yani elimizden bu kadar geldi.
Umarım biz çok güldük.
Aynen, biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz.
Siz de eğlenirsiniz.
O zaman diğer videoda tekrardan görüşmek üzere.